Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte mobil oyunlar serisine kaldığımız yere devam ediyoruz. Arkadaşlar dün rahatsız etme oyununu çekmiştik. Bu üçüncüsüydü. Şimdi çektiğimizde arkadaşlar oyunun ilki. Gene bu oyuna devam ediyoruz. Çok fazla sevdiğimiz için hemen bitirmek istiyoruz ve yeni serilere başlamak istiyoruz. Şimdi gene komşuyu rahatsız ediyoruz. Bu sefer farklı bir animasyonlar falan var. Dostum hadi gene çıldırtacaksın dostum. <laughs> Gene komşuyu çıldırtıyoruz. Bu arada ben bu ayı dedim, bu köpekmiş galiba. Bunda böyle değişik şeyler de var arkadaşlar. Yapıştır zile yapıştır. Geliyor. Dostum çıkmıyor bu dostum. Aynen bu dışarı çıkmıyor. Şu an kapı çalanın kim olduğunu merak ediyor. Rahatsız etmeye devam. Arkadaşlar çıldırtacağım onu bu bölümde. Bu oyunda daha çok çıldırıyormuş galiba. Sosisle gazete var. Dostum yemek yerken basma dostum. Sosisle gazete. Ay sosisle de gazeteyi yedi. <laughs> Ay ya mahvediyordun. Aa deliye bak, gözünü soktu. Komşu, komşu. Komşu. <laughs> Diyor ki kapıdan git diyor. Orayı gösteriyor paspas. Zili aç komşu. Komşu önemli bir şey söyleyeceğim. Kahve içiyor. Dostum adamı bir rahat bırakmadı dostum, kahvaltı yapamadı. Kahvaltı yapmasına izin vermiyorum. Aha. Ay. Arkadaşlar sıcak kahveyi dikti kafasını bu sefer de. Allah'ım mahvettik adamı ya. Tamam solda gene derece artıyor ve şu anda sona ulaşacak sanırım. Sona ulaştığında ne olacak arkadaşlar? Sona ulaştırdık. Şu an çıldırması lazım. Aha ördek çıktı dışarı. Aldık. Ve ilk etabı tamamladık. Bununla çıldırmıyor mu acaba? Neyse bir devam edeyim bakayım. Aha. Ay çok sinirlenmeye başladı arkadaşlar. Kafasını kapıya vurdu. Komşu sakin ol, daha seni ne kadar çıldırtacağımızdan haberin yok. Dostum çıldırt şunu. <laughs> Yeter artık diyecek şimdi. <laughs> Kafayı yedim. Arkadaşlar kafayı yedirdik. Kapa kapa kapıyı, gene çalacağım şimdi. Komşu önemli bir şey diyeceğim. Komşu. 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 Kapıyı açar mısın? Aha gene kafasını kapıya çarpıyor. Arkadaşlar bunlarda da gene bayağı bir bulmamız gereken şeyler var. Dünkü oyunda bir tane sonu bulamadık. Onu bulamadık yani. Aha aha. Dostum şimdi yandı. Aha. <laughs> Komşu evde örümcekle boğuştu. Bakın burada bayağı bir bulmamız gerekiyor. Oo, soru işaretlerinin hepsini çıkartmamız lazım. Hey, bunda bayağı uzun sürecek. Güzel, farklı farklı bir sürü şey var. Dünkü oyunu hemen bitirmiştik. Komşu kapıyı aç komşu. Komşu sakin ol komşu.
Allah'ım ne yapıyor bu? Dostum komşu Pikachu'ya dönüştü. Komşu ne yapıyorsun komşu? Komşu Pikachu'ya dönüşme komşu. Evet gene yüksek seviyeye ulaştırdım arkadaşlar bakalım. Aha. Aha arı içeri girdi. Ama o fark etmedi. Geçmiş olsun. <laughs> Ya çok komik ya. Açar mısın? Açar mısın kapıyı? Kapıyı açar mısın? Evet gene seviye sonuna ulaştı hadi. Her seviye sonuna ulaştığında bardak atıyor. Ödül veriyormuş bunda. Öbürü gibi böyle dünya falan görünüp patlama olmuyor. Ama bir sürü soru işareti bulmamız gereken şey var. Onları bulmamız lazım. Devam arkadaşlar. Farklı farklı da basacağım. Hayır hepsini aynı basmayacağım. Aha kapısı kapandı. Dostum çilingirci lazım. Geçmiş olsun. Kapısı kapandı. Şimdi fark etti. <laughs> Adımı evinden ettik. Aa camdan girecek arkadaşlar. Aha yo gitti. Komşu çıldırtacağım seni komşuyu. Her şeye farklı farklı aynı anda vurdum. Gene bardağa kafayı dikecek ve yanacak. Komşu yine yanacaksın komşu. Yine yandın komşu, yine yandın, kulaklarından duman çıkıyor. Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Aha camdan dışarı baktı. Bu da yeniydi. Vay, kapıya kendi de çıkmıyor, tabela koymuş. Hadi bakalım çıkacaksın kapıya gel. Bardak atıyor daha gelmiyor. Dostum daha gelmem diyor. Ben çıkarım onu. Komşu dışarı çık komşu. Geldi. Komşu kafanı dik onu bir. Oh yarasın komşu. Komşu bir iç onu. Oh. Oh yarasın. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar güzel bir... Aha farklı bir şey. Aha en son evi terk ediyor. Dostum artık gel yeter diyor, gideceğim diyor. Gidemedi. Çakılıyor büyük ihtimalle. Komşu uzaydan aşağı çakıldı. Kapıyı aç, kapıyı aç. Aa gene arı sokacak. Evet komşu arıyla boğuşuyor şu an arkadaşlar. Gene arı soktu onu.
Sağa sola bakıp kapıyı kapatıyor. Hadi komşu çıldır artık, yeni şeyler çıksın. Arkadaşlar bir süreden sonra aynı şeyler gelir. Aha bak yeni bir şey bu. Dostum ne olmuş bu dostum, fare olmuş. Fare dönüş. <laughs> Güzel. Bardak kaptık arkadaşlar. Bunu da seviye sonuna kadar geldiğinde bardak veriyor size. Onu farklı yapmışlar. Bu arada arkadaşlar böyle mobil oyunları seviyor musunuz? Nasıl? Yeni oyunlarda bulmaya çalışacağız. Yeni günde 2 video da gelecek, merak etmeyin. Dün çok sevdiği için bunun bu birinci bölümünde bu. Onu da oynamak istedim. Yine çakılacak bizim komşu. Komşu gene tepeden aşağı çakıldı. Aha bu da yeni. Kapı üstüne çöktü. Bir bu eksikti. Komşu uzaya gitmeyi çok seviyor. Komşu uzaya gidemiyor ama sorun o. Komşun gene çakıldın komşu. Allah rahmet eylesin. Dostum uzaydan çakılmaya doymadı. Aa, bir de gene örümcek geldi. <laughs> Evet arkadaşlar bu sefer saksı atıyor. Bunların hepsini topluyoruz. Sağda altınlarımız da artıyor. Onunla birazdan bir şey alacağım. Shop'tan. Şimdi de sürekli uzaya çıkmaya başladı. Gene bağıracak bak şimdi. <laughs> Bağırıyor sonra gülüyor. Komşunun kafa yandı. Evet şu anda arkadaşlar shop'tan zil alabiliyoruz. Zil aldım. Yeşil bir zilimiz var artık. Aha yine kapısı kapandı. Bir süre sonra aynı şeyler geliyor artık. Ama bir yeni şey de var. Bence birazdan gelecek. Burada camdan girmeye çalışsaymış güzel olurmuş. Gidiyor. <laughs> Nereye gidiyor acaba? <laughs> Kapıyı kırdım bildiğin. Kapıyı aç komşu, kapıyı aç komşu. Yani bardak attı. Bu da vardı oyunun başında. Arkadaşlar çıkarabildiklerimizi çıkardık. Çıkaramadıklarımız soru işareti. Onlar aslında reklam izleyerek de çıkarabiliyorsunuz ama tabii reklam izlemeye gerek yok. Gördüğünüz gibi tıkladığınızda internetten çıksa reklam izleyip de görebiliyorsunuz.
Aa, bu yeni. Aa, papyon taktı. Evet, rahatsız etme oyunu arkadaşlar. Birinci bölümüydü. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Aynı şeyler geliyor. Bu tarz mobil oyunlar sizin için bulup çekmeye devam edeceğiz. Bu da çok eğlenceli bir güzel bir oyun. Bayağı hoşumuza gitti. Yine aynı şey çıktı. Burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.